Evet, simetri ile ilgili bir oyun oynayacağız. Şimdi bakalım simetri oyunumuzdan hangisini seçelim? Seçtik bakalım, başlayalım. Simetri eksenini de göster.
Burası.
Evet. Gösterdikten sonra ilerletin çocuklar, tamam mı? Simetri eksenini de gösterelim. Evet, şimdi yıldıza benziyor. Evet. Simetri eksenini gösterdi.
Simetri ekseni budur.
Evet. Şimdi Metin'de sıra. Simetri eksenini göster Metin. Evet. Geç bakalım. Simetri ekseni neresiydi?
Burası.
Hayır. Çizgiydi. Eksen diyoruz. Evet. Evet. Evet.